Gaziantep doğumluyum. 5 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. Babam fabrikada işçi olduğu için ben ömür boyu babamdan para almadım. Yaz tatillerinde mutlaka bir yerde çalışırdım. Baklavaya girerdik 4-5 arkadaş, herkes bir dilim bir dilim alır. Sıra bana gelirdi. Bakardım cebimde bir dilim para alacak baklava kalmıyor. Çünkü sinemaya girdim, para yok. Adama verirdim 10 küsür, baklava kırığı ver amca bana derdim. Arkadaşım der, çocukluk ya bu. Oğlum niye bunu alıyorsun sen? Şimdi param yok diyemezdim. Hayır dedim, bu güzel. Bir hafta sonra biz yine sinemadan çıkıp baklavacıya geldiğimde bütün arkadaşlarımın baklava kırığı istediğini duydum. Ben baklava kırığı alabiliyorum arkadaş. Dünyanın en güzel şeyi, en güzel yiyeceği o. Niye? Benim çünkü.
Aynur Gönce Bilenser ismim. Gusta Reklam Ajansı'nın kurucu ortağıyım. Aynı zamanda ajans başkanıyım. 10 yıl önce kız kardeşim Esra Gönce Susuz'la birlikte başladık. Tencerede pişirip kapağında yedik diyebilirim. O büyük balık bizi bulana kadar dükkanımızı açık tutabilmenin mücadelesini verdik diyebilirim aslında.
Adım Halil Hacı Mehmetoğlu. Mesleği kasaplıkla başladım. Babamın yanında çıraklık yapıyordum. Babam yani oğlum diyordu dışarı oynayacağına gel çalış diyordu yani. Öyle yetiştik. Biraz da işi de sevdim ben. Hoşuma gitti. Geldik 13-14 yaşına, dedi ki babam ben sana dedi bir dükkan açayım. Sen de oğlum bu işletmeyi yürütürsün dedi. Başladık mesleği. Bir ortağım vardı. İki ortaktık burada inşaatı yaparken. Ya dedi Halit abi burada bir catering yapalım dedi. Olur dedim, yapalım. Biz iki arkadaş Çınarlı Catering'i kurduk.
İsmim Mehmet Sıddık Güzeldere. Bu işletmenin kurucu ortaklarındanım. 1997 yılında sektöre girdik. Şu anda 5 şubemiz var. Bu iş bizim genlerimizde var aslında. Dedem ve amcaları Şam'a, Halep'e, Kudüs'e kervanlarla bir ticaret yaparlarmış.
Engin Sağlamdemir, Safranbolu'luyuz. Dilim Börek 2003 yılında 3 ortak kurduk. Piyasadaki börekçilerle beraber aynı konumda olmadığımızı düşünüyoruz. Her aşamada kendi reçetelerimizi uyguluyoruz. Onun için lezzetimiz bir kat daha fazla oluyor.
İlk sahanın kuruluşu 1970. Tabelayı değiştireceğim, cebimde para yok. Müşterim vardı, Nezahat ablam, Türk Ticaret Bankası. Ya nasıl ödeyeceksin, senin neyin var? Abla ödeyeceğim, öyle yapacağım, böyle. Yalvar yakar. Allah'ım dedi, verdi bana çek karnesi. Allah'ım dedi. Şimdi bu yazdığımın dedim karşılığının olmadığını sen de biliyorsun, ben de biliyorum dedi. Bunu patron olarak yazıyorum. Eğer işlerim iyi gitmez, işçi olarak ödeyeceğim. Açtım, inanın müşteri sanki kapıda bekliyordu. Hayal etmediğin hiçbir şeyin sahibi olamazsın. Hayal kuramayan, hayaller olmayanın yalnızca hayaletleri vardır.
Reklamcılık belli saatler içerisinde icra edilen bir meslek değil. Reklamcılık bir yaşam biçimi. Beş duyusunu kullanır reklamcı her zaman ve beş duyusuna da hitap edilmesini ister.
Bu işi yapan adam eğer kendi eli değmezse bu işi yapamaz. Bu işi bilecek. Yani bu iş öyle uzaktan kumandayla falan olacak işler değil. Bilhassa lokantacılık. Ufak müşteri ufak bir şeyi affetmez.
İşçisi memnun olmayan hiçbir işletme kâr edemez. İşçilerime de bunu yansıtırım. Çalışan kesimlerimizin %90'ı bayan olduğu için bunların da hepsinin zaten elinde kendi lezzetleri var. Yani biz sadece yol gösteriyoruz ama esas lezzeti veren kendi bacılarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz.
Olmazsa olmaz birkaç temel ilke vardır. Evimize götürüp çoluk çocuğumuza yedirmeyeceğimiz hiçbir şeyi satmayacağız. Bu prensiple başladık ilk günden ve bundan da taviz vermedik gerçekten bugüne kadar.
Her zaman için yeme içme bir kültürdür. Yaşam biçimidir. Bunu asla ve asla kaybetmeyeceksin. Sıkı sıkı sarılacaksın. Ve onunla gurur duyacaksın. Kebabınla, lahmacununla, dolmanla.
İşte baklavayı yaptınız. Dört dörtlük açtınız. Dört dörtlük yağını verdiniz. Dört dörtlük cevizini koydunuz. Dört dörtlük fırından çıkarttınız. Ama yarım kepçe şerbetini fazla verdiniz. Bütün bu aşamalar sıfıra çıkıyor. Lezzetin sırları mutlaka tedarikçilerden geçiyor zaten. Burada baklavanın içerisinde de en az 2 katı veya 3 katı metrodan alınan ürünlerdir.
Metro tamamen açacağınız bir işletmeyi rayonundan, dolabından, terazisine, kasasına kadar her şeyi ve uygun ödeme koşullarıyla mağazanızı kuruyor. Takdire şayan bir çalışma.
Metrodan kahvaltılık alışverişimizi yapıyoruz. Peynir ve zeytinli seviyoruz. Sadece gıdayla sınırlı değil, sarf malzeme tüketimimiz de çok fazla. Özellikle kartuşlar, kağıt, kalem ve biz bunları tüm ihtiyaçlarımızı aynı çatı altında bulabiliyor olmak bize ciddi anlamda bir zaman kazandırıyor.
Kurumsallaştığımız zaman biz satın almamız dağılıyor. İçinde bir şüphe oluyor. Bu kadar mal geldi mi bu dükkana? Metrodan geldiği zaman %100 o mal geldi bir kere o dükkana. Önemli değil. Ben %5-10 fazla vermeye razıyım metroya. Yeter ki o istediğim malı bulayım orada.
Ben 12 senedir metrodan alışveriş yapıyorum. Bir kere ilgi gösteriyorlar. Bir de metro sattığı malın arkasında duruyor. Onun için metrodan alışveriş ettiğim için çok memnunum. Rahatım yani. Kafam rahat. Şimdi metroda mal aldığım zaman diyorum ki oğlum hiç düşünme. Metro malı bir sefer kalitelidir, iyi çıkar. Adamlar bütün hijyen kurallarına uyuyorlar. Tertemiz pırıl pırıl alıyoruz. Şimdi başka yerlerden mal alıyorum, başka tüccarlardan. Getiriyorlar malı, depoma kadar indiriyorlar. Metroda bunu <laughs> yapmıyor. Onu da söylüyorum abi bugün yapacağız, yarın yapacağız. İnşallah o hizmeti de verirler.
Bana kızım ilham veriyor gerçekten. Onun yetenekleri, onun hayata bakışı, gerçi daha çok küçük, 9 yaşına yeni girdi. Ama benden çok ileride, bunu görüyorum. Diyorum ki kızımı ikna edebilirsem genç kuşakları da ikna edebilirim ve uzun ömürlü bir ajans sahibi olabilirim.
Para kazanmak çok kolaydır ama gerçekten helal ve etik kazanmak önemlidir. Biz bunu yakalamaya çalışıyoruz.
İşim yani çok iyi gittiği zaman otursam şöyle bir oh bir çayımı içsem şöyle dinlenmek beni motive eder. Odur yani benim hayatım o.
Bizim yaşam kaynağımız, işe olan ilgiliğimiz müşterilerimize bağlı. Biz müşterilerimizin memnuniyetiyle besleniyoruz.
Bana şu anda her şeyi bıraksam ömrümün sonuna kadar yetecek parayı kazandım ben. Şimdi miras yapmaya başladım değil mi? Şimdi ben miras bırakmayacağım. Ben ayak izi bırakacağım. Gaziantep doğumluyum. 5 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. Babam fabrikada işçi olduğu için ben ömür boyu babamdan para almadım. Yaz tatillerinde mutlaka bir yerde çalışırdım. Baklavaya girerdik 4-5 arkadaş. Herkes bir dilim bir dilim alır. Sıra bana gelirdi. Bakardım cebimde bir dilim para alacak baklava kalmadı. Çünkü sinemaya girdim, para yok. Adama verirdim 10 küçük baklava kırığı ver amca bana derdim. Arkadaşım da çocukluk ya bu. Oğlum niye bunu alıyorsun sen? Şimdi param yok diyemezdim. Hayır dedim, bu güzel. Bir hafta sonra biz yine sinemadan çıkıp baklavacıya geldiğimde bütün arkadaşlarımın baklava kırığı istediğini duydum. Ben baklava kırığı alabiliyorum arkadaş. Dünyanın en güzel şeyi, en güzel yiyeceği o. Niye? Benim çünkü.
İlk sahanın kuruluşu 1970. Tabelayı değiştireceğim, cebimde para yok. Müşterim vardı Nezahat ablam, Türk Ticaret Bankası. Ya nasıl ödeyeceksin, senin neyin var? Abla ödeyeceğim, öyle yapacağım, böyle. Yalvar yakar. Allah'ım dedi, verdi bana çek karnesi. Allah'ım dedim. Şimdi bu yazdığımın dedim karşılığının olmadığını sen de biliyorsun, ben de biliyorum dedim. Bunu patron olarak yazıyorum. Eğer işlerim iyi gitmez işçi olarak ödeyeceğim. Açtım, inanın müşteri sanki kapıda bekliyordu. O yazdığım çeklerin hepsini 2 ayda topladım yere. Hayal etmediğin hiçbir şeyin sahibi olamazsın. Hayal kuramayan, hayalleri olmayanın yalnızca hayaletleri vardır. Allah herkese eşit şansı veriyor. Değerlendirmesini bilen ve bilmeyen insanlar vardır. Her evet ve her hayır bizim geleceğimizi belirler. Türk mutfağına hizmet etmek istiyorsanız aslını koruyun. En büyük hizmeti yapmış olursunuz. Her zaman için yeme içme bir kültürdür. Yaşam biçimidir. Bunu asla ve asla kaybetmeyeceksin. Sıkı sıkı sarılacaksın. Ve onunla gurur duyacaksın. Kebabınla, lahmacununla, dolmanla, gastronomi üniversitelere daha yeni girdi. Ve bugün ders veren bir tek sektörden ben varım. Dünyanın ortak lisanı. Dünyanın ortak lisanı, ortak konuştuğu tek lisan yemek. Ateşte pişen her ete kebap denir. Kebap bir yere gelme sebebidir. Bunu da dünyada en iyi Türkiye yapıyor. Türkiye'de Gaziantep yapıyor. Yemekle ilişkiyi ben aynı tutarım. İnsanlara böyle anlatırım. İkisi de emek ister. Emeksiz yemek lezzetsiz olur. Sen hiç dünyada şunu gördün mü? Yan komşudan bir tabak yemek geldiğini duydun mu? Yok. Türkiye'de var. Bunu kaybetmeyelim ne olursun. O bitişik komşumuza bir tabak yemek gönderelim. O da size bir şey gönderecek. Böylelikle ilişki başlamış olacak. Çocuk mutfağı yaptık. Çocuğa en güzel yemek yarışması yaptık. Sen yaptın dedik. Kağıttan bir madalya taktım çocuğa. Resmini çektim, oraya astım. Ertesi hafta o çocuk o resmi göstermek için 5 tane daha arkadaşını getirdi. Kurumsallaştığımız zaman biz satın almamız dağılıyor. İçinde bir şüphe oluyor. Bu kadar mal geldi mi bu dükkana? Metrodan geldiği zaman %100 o mal geldi bir kere dükkana. Önemli değil. Ben %5-10 fazla vermeye razıyım metroya. Yeter ki o istediğim malı bulayım. Bana şu anda her şeyi bıraksam ömrümün sonuna kadar yetecek parayı kazandırmıyor. Şimdi miras yapmaya başladım değil mi? Şimdi ben miras bırakmayacağım. Ben ayak izi bırakacağım.